Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cümleten selamun aleyküm. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve beraberindekiler hicret yolculuğuna devam ettiler. Nihayet Sehmoğulları yurduna geldiler. Gamim bölgesinde. Orada Sehmoğullarının reisi olan Büreyde bin Husayb radıyallahu anh, tabi ileride radıyallahu anh diyeceğimiz için şimdiden ağız alışkanlığı söylemiş olduk. Müslüman olacak tabi. Henüz Müslüman değil, müşrik. seksen tane adamını almış, o bölgeyi tarıyor. Niçin? Yüz deve ödülü duymuş. Acaba biz o yüz deve ödülü kazanabilir miyiz diye geziyor. Gelene geçene bakıyor, kontrol ediyor, kimlik soruyor adeta. Derken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebu Bekir, Amir İbni Füheyre, bir de dördüncü kişi de Abdullah İbni Uraykıt'tı biliyorsunuz. Yol gösteren kılavuz. Dört kişi gidiyorlar. Bunları da tabii durdurdu. Durun bakalım işte sorgulamak için. Fakat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de hiçbir telaş yok. Hiçbir korku yok. Fenzelallahu sekinetehu aleyh sırrıyla Allah'ın üzerine sekine indirmiş. Güven duygusu, huzur, emniyet, iç rahatlığı, telaş yok, sıkıntı yok. Teslimiyeti, tevekkülü de tam. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabi önce davrandı, baskın çıktı. Dedi ki senin ismin ne? O dedi ki benim ismim Büreyde. Büreyde serinlik demek, ferahlık demek. Berd, soğuk, Büreyde soğukçuk yani serinlik, ferahlık demek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem güzel isimlerden, güzel bir kelimeden, duyduğu bir güzel sözden hemen hayır mana çıkarırdı. Güzel bir söz duyduğu zaman fe'l hayır diyoruz ona. Hemen hayra yorardı. Sanki Allah'tan gelen bir işaret, Allah'tan gelen bir alamet, hayır alameti, bir tüyo şeklinde algılar. En azından bu dua yerine geçer böyle düşünmek. Hemen Ebu Bekir'e dedi ki radıyallahu anh, ey Ebu Bekir, işimiz serinledi, ferahladı. Burada ferahlık, serinlik. İşimiz ferahlıyor, serinliyor inşallah dedi. Tekrar Büreyde'ye dedi ki, kavmin hangi kavim? O da dedi ki ben Eslem kabilesindenim.
Eslem de en salim demek. Selametli olan, en salim, daha salim manalarına geliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu da beğendi. Ey Ebu Bekir bak dedi, eslemmiş. İnşallah selamete eriyoruz. Önümüzde selamet var. İşler selamete çıkıyor inşallah dedi. Sonra tekrar sordu. Eslem kabilesinin hangi kolundansın? O da dedi ki Sehm oğullarındanım. Sehm oğulları. Sehm de hisse, pay, nasip manalarına geliyor. Hemen Peygamberimiz oradan da şöyle bir mana çıkardı güzel. Bak dedi nasibimiz güzel oluyor inşallah dedi, hayırlı nasipler geliyor bize. Nasip, pay, hisse demek ya. Rabbim inşallah bizim nasibimizi, hissemizi, bizim payımıza güzel şeyler nasip ederek hayırlı edecek inşallah dedi. Bu konuşmalar Büreyde'yi eritmeye yetti. Büreyde düşündü, ne kadar güzel konuşuyor. Ne kadar tane tane inci gibi kelimeleri var. Ağzından da sanki nur çıkıyor. Hal, hareketler müthiş. Mimikler son derece güzel. Sıradan insana benzemiyor dedi, düşündü. O da peygamberimize sordu. Peki dedi sen kimsin, ismin ne? Peygamber Efendimiz tebessümle dedi ki ben Muhammed'im. Abdullah oğlu Muhammed. Allah'ın Resulüyüm, peygamberiyim dedi. Öyle mi? Sen şu aranan, başına yüzde ve ödül konulan Muhammed misin? Evet dedi Peygamberimiz. Ben Allah'ın Resulüyüm. Seni de İslam'a davet ediyorum. Gel Müslüman ol, selameti bul dedi. Çok etkilendi. Bu sözler, bu yüzün güzelliği, bu hareketler sıradan değil dedi. Erimişti. Tamam dedi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü diyerek gözyaşları içerisinde Müslüman oldu. Tabi reisleri Müslüman olur da adamları durur mu? Dediler ki e reis sen Müslüman olduysan biz de Müslüman oluyoruz o zaman. Onlar da kelime-i şehadet getirerek seksen kişi birden Müslüman oldular. Yani Peygamberimizin başına ödül konulmuştu. Kazanmak için çalışıyorlardı. Müslüman oldular. Ya neye niyet, neye kısmet. Demek ki onlarda bir hayır var ki Allah onların yolunu da hayra çıkardı. Peygamberimiz nasibimiz inşallah hayır dedi ya, gerçekten bak dua yerine geçti. seksen kişi birden hayrı buldu. İslam da kazandı, Peygamberimiz de kazandı, o kişiler de kazandı. seksen kişi birden Müslüman oldu.
Şimdi burada enteresan gerçekler de var. Bazen olayları anlatıyoruz ama enteresan işler de çıkıyor, enteresan meseleler de ortaya çıkıyor. Başlı başına bir konu olarak başka zaman belki anlatılabilir ama Kur'an metodudur. Bir şeyler anlatırken antiparantez dolaylı olarak bazıları antiparantez diyor. Anti değil, o zaman mana zıttı olur. Antiparantez, yani şimdiki uydurukçu kelime işte. Dolaylı olarak parantez içinde beyne kavseyn, yani iki parantezin içerisinde söylemiş oluyoruz dolaylı olarak, istidradi olarak. Değişik değişik güzellikler de ortaya çıkıyor. Değişik meseleleri de konuşmuş oluyoruz. Şimdi burada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yaptığı iş tefaul. Fe'li hayr da denir, tefaul da denir. Yani bir duyduğu güzel kelimeden, cümleden hayırlı bir şey çıkarmak, hayırlı bir mana çıkarmak, olayları ya da kelimeleri, duyduğu sözleri hayra yormak. Şerre yormak yoktur. Teşeum yok İslamiyet'te. Şum tutmak, şomluk yani yok. Uğursuzluk yok, yasak. Kötüye yormak, uğursuzluğa yormak kendine insanın bela istemesi demektir. Hayır iste ki hayır gelsin. Hayra yormak var. Tefaul diyoruz buna. Kötüye yormaya ise teşeum da deniyor. Tetayyur da deniyor. Uğursuzluğa yorma, kötülüğe yorma veya tıyara da deniyor. İslamiyet'te bunlar yoktur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediği Allah'tan hayır istemek. Sanki Allah'tan bir işaret var gibi algılıyor. Allah da onu yalancı çıkarmıyor. Kur'an-ı Kerim'de İsra suresi on birinci ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki ve yed'ul insanu bişşerri duahu bil hayr ve kânel insanu acula. İnsan bazen hayra dua eder gibi şerre dua ediyor. Şerrini istiyor, belasını istiyor. İnsan ne kadar da aceleci. Ya belamızı istememeli. Şer istememeli. Her şey hayra olmalı. Hayır beklentisi içinde olmalı. Mesela adam hasta oluyor. Ben biliyorum kurtulamayacağım. Ya niye kendine beddua etmiş oluyorsun? Allah'ın izniyle inşallah selamete çıkacağız de. Morali bozmak batırır insanı, mahveder. Hem de kendisine beddua etmiş oluyor. Çünkü söyledikleri şey kendisine e, şer dua, yani beddua olmuş oluyor. Allah Teala öyleyse diyor. Sonra da diyor ki bak ben bildim başaramayacağım söylemiştim. İyi de sen kendin belanı istedin de buldun. Korktuğum başıma geldi. Değil mi? Öyle derler. Korktuğum başıma geldi. E tabi korktuğum başına geldi. Hayır istemedin ki Allah'tan.
Onun için her işte hayır murad etmek, her şeyin güzel tarafına bakmak, hayra yormak, değil mi? Çok önemli. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem isimlerin güzel olmasını da istiyor. Bu arada onu da söyleyelim. Diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yine bir konu daha girmiş oldu isimler meselesi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki tüs'elûne min esmâikum yevmel kıyame. Kıyamet günü isimlerinizden de sorguya çekileceksiniz. Onun da hesabı var. Öyleyse ne yapın? Fahsinu esmâkum. Öyleyse isimlerinizi güzel yapın. Anlamsız isimler koymayın. Kötü isimler koymayın. Kötüyü çağrıştıran isimler koymayın. Yarın Allah size soracak hesabını. Nice evlatlar babalarının yakasına yapışacak. Ya Rabbi bu benim ismimi kötü koymuştu. Bir sürü zararını gördüm. Benden hesap sorma, bundan sor. Anasına babasına davacı olacak. Kendisi tabiri caizse yırtmaya çalışacak. Böylece kurtulmaya çalışacak. Ben yapmam. Yok canım, öyle o, o tarafta gittiğimiz zaman görürüz. Bu dünyada deriz ki ben yakınlarım için yapmam, davacı olmam. O bugünün şartları içinde konuştuğumuz şeyler. O dehşet içerisinde insan en yakınlarını bile feda etmek isteyecek. Öyle bir dehşet ki Allah vermesin. Allah zor duruma düşürmesin yani. Onun için Peygamberimiz diyor ki فَحَسِنُوا esmâkum. İsimlerinizi güzel yapmaya bakın. İsimler aynı zamanda telkin yerine de geçiyor. Adama mesela Kan ismi koyuyor. Kan, kan, kan. Kaya ismi koyuyor. Kaya, kaya, kaya. Adam kayalaşıyor, sertleşiyor, duyarsızlaşıyor. Peygamberimiz Kaya ismini değiştirmiş, olmaz böyle isim demiş. Çorak ismini zor manasına gelen, sıkıntı manasına gelen ya da saçma, manasız olan isimleri hep değiştirmiş. Bunlardan dolayı hesaba çekileceksiniz demiş. Bir de telkin yerine geçtiği gibi çok daha önemlisi dua yerine geçiyor. Mesela adama Abdullah diyorsun, Allah'ın kulu. Herkes Abdullah, Abdullah, Abdullah kulu. Ne demek? Abdullah Allah'ın kulu. Yani Allah'ın kulu olması için sanki herkes dua ediyor. Allah'ın kulu ol. Salih, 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 Salih iyi insan demek, hayırlı insan. İşte Salih dua ediyor millet ona. Dolayısıyla güzel isimler korsa insan, hatta bir de güzel isimler dua yerine geçmesiyle birlikte tarihte yüce zatların, tarihe mal olmuş büyük zatların, kadın ya da erkek, onların isimlerini de koyacak olursak ayrıca bereket sebebi olur. Mesela diyelim Abdülhamid. Abdülhamid cennet mekana izafeten Abdülhamid, Hamid Allah, Allah'ın kulu. Hamid'in kulu. Veya Peygamberimiz ismi Muhammed, sevilen, Muhammed, övülen, sevilen demek. O kişi, herkes dua ediyor. Muhammed, Muhammed, yani sevilen ol, sevilen ol demiş oluyor. Değil mi?
Veya Peygamberimizin işte hanımı Hatice veya kızı diyelim Fatıma, tarihte yaşamış iyi, güzel, yüce şahsiyetlerden ne bileyim e, Fatih veya hatta Peygamber ismi Süleyman, değil mi? Hem Sultan Süleyman var Osmanlı İmparatorluğu'nda hem de Peygamber Süleyman var. Süleyman ne demek? Maddeye ve manaya hakim olan insan demek. Süleyman, Süleyman dedikçe dua yerine geçiyor. Tabi başka etkiler de var. Kişinin iradesini güzele kullanması, şu bu vesaire. Ama hiç değilse dua olan yönünü de unutmamak. Duanın da bir gücü var. Dolayısıyla iyi isimleri, hayırlı isimleri, manalı isimleri, tarihe mal olmuş şahsiyetlerin isimleri, teberrüken bereket gelmesi için, yaşatmak için en azından o güzellikleri, o isimleri, güzellikleri yaşatmak, başkalarına uydu da olmamak için güzel isimler koymak lazım. Ne dedi Peygamberimiz? Büreyde isminden ferahlık deyince, ha inşallah Rabbim bize ferahlık nasip edecek dedi. Allah da lütfetti, dua yerine geçti. Hem Allah'tan gelen bir işaret olarak algılıyor, tefaül ediyor. Tefaül veya tefaül denir. Ama kötülük kötüye yorma, bunlar yok. Ya güzel yoracaksın ya da susacaksın. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir. Allah'a ve ahirete inanan kişi fel yekul hayran ev liyeskut. Ya hayır söylesin ya sussun. Yoksa şomluk etmeyecek yani. Şerre tercümanlık etmeyecek. Boş konuşmayacak. Değil mi? Allah'ın rızasına uymayan şeyi söylemeyecek. Bazı insanlar mesela hasta olmuşlar. Doktorun ismi Derman. Hah, buradan derman bulacağım ben inşallah, bu hayra alamet. Hayra alamet diyor. Hayırlara alamet çıkarıyor. Peygamberimiz bir yere birisini göndereceği zaman elçi hem yüzü güzel olanı, hem görünüşü, konuşmaları, mimikleri güzel olanı, hem de ismi güzel olanı seçermiş. Demek ki ismin bile insana getirdiği bir hayır, bereket var. Allah'ın bazı bereketlerini celbediyor. Hayırlı isim, bakın bir de neyi celbediyor? Onu da aklımıza Rabbim şimdi getirdi. Allah'tan güzel bereketler celbediyor. Hem insanlar dua ediyor, hem telkin gücü var, hem güzellikleri yaşatıyorsun, hem tarihi şahsiyetlerden bereketleniyorsun, onların frekansına giriyorsun. Bakın neler aklımıza geldi, hesapta olmayan bir sürü isimlerle alakalı. Hudeybiye anlaşması olacak. Peygamberimiz müşriklerle anlaşma yapmak için uğraşıyor. Bayağı bir gayret sarf ediyor. İş kilitlendi, anlaşma sıkıntıya girdi. Peygamberimiz ve sahabeler üzüldüler tabii.
Fakat baktılar ki müminler, müşrikler elçi göndermişler. Farklı bir elçi anlaşmak için. Yeni temsilci elçi Süheyl İbni Amr. Dediler ki Peygamberimiz, ya Resulallah, müşrikler anlaşma yapmak üzere karşılıklı pazarlık için bu kez yeni bir elçi gönderdiler. İsmi ne? Süheyl İbni Amr. Oo, çok güzel dedi hemen Peygamberimiz. Süheyl çünkü kolaylık demek. Sehil kolay, Süheyl de kolaycık, kolaylıkcık demek. Yani ismi tasgir deniyor Arapçada. Bizde de var ya Ömer, Ömercik gibi. Mesela Arapçada da Omar, Ömer demek. Umeyr, Ömercik demek. Ömer, biz Hazreti Ömer diyoruz ya, aslı nedir? Omar. Umeyr de Ömercik demek. Ya bizde de var yani onun gibi işte. Sehil, Süheyl. Sahip, sahabi, Suheyb. Mesela sahip arkadaş demek. Sahabi, Peygamberimizin mübarek arkadaşı. Suheyb de arkadaşcığı, cik manası veriyor orada. Suheyb, sahabicik manası. İşte burada Süheyl'i görünce dedi ki iyi, çok güzel. Gerçekten de anlaşma kilitlenmişken sıkıntılar geçti. Bir şekilde anlaşma yapıldı. Ama asıl ötesi çok hayırlı oldu. Anlaşmanın arkası, ötesi, gerisi çok hayırlara vesile oldu Hudeybiye Anlaşması. Allah'a çok şükür ileride gelecek büyük hayırlara çekirdek vazifesi görmüş oldu. Hem isimlerimizi güzel yapmak hem de her duyduğumuz şeyde güzel, güzele yorumlamak, hayra yorumlamak. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i kutsi'de Allah şöyle buyuruyor diyor. Allah'tan naklediyor. Hadis-i şerif değil, hadis-i kutsi Allah'tan naklettiği Kur'an dışındaki e, vahiy sözleri. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki diyor, Ene inde zanni abdi bi. Ben kulumun zannı üzereyim. Kulum bana hayırlı, iyi zanda bulunsun. Allah beni başartmayacak derse başartmaz. Bana vermeyecek derse vermez. Beni sevmiyor derse sevmez. Onun için yani hep hayır istemek lazım. İsimlerimizi güzel yapmak lazım. Bu yüzden hatta Peygamberimiz yaşlı başlı adamların bile isimlerini değiştirirlerdi. Onlar da yadırgamadan tamam ya Resulallah derlerdi. İsimlerden yarın ahirette sorulacağını da unutmayalım. Bir de enteresan bir şey daha var. Şimdi e, bunu söylerken onu çağrışım yaptı. E, tabii küçük küçük olayların hepsini anlatmıyoruz hicret esnasında. Fakat şimdiki anlattığımızla e, benzer olduğu için anlatayım dedim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolda giderken kimse tanımıyor.
Ama Hazreti Ebu Bekir'i tanıyorlar. Genelde kabileler hep tanıyorlar. Oralardan çok gidip gelmiş. Şam ticareti yaparken tüccar da eskiden gidip gelmiş. Oralarda iyi bir nam bırakmış. Hazreti Ebu Bekir'i seviyor, sayıyorlar. Şimdi Hazreti Ebu Bekir'le yanında birkaç kişi görünce özellikle Peygamberimizi görüp dikkatlerini çekiyor. Peygamberimizin görüntüsünden aranan o yüz deve ödüllü kişi, başına yüz deve ödül konulan kişi bu olabilir diye ihtimal düşünüyorlar. Abdullah Uraykıt'ı sormuyorlar. Amir İbni Füheyre kim diye sormuyorlar. Hemen Hazreti Ebu Bekir'e soruyorlar. Ya Ebu Bekir, men huve? Ey Ebu Bekir, o kim? Men hâzer racul ma'ake. Peygamberimizi göstererek şu senin yanındaki adam kim? <laughs> Onu soruyorlar özellikle. Hazreti Ebu Bekir de diyor ki o mu? Ha, hadin yehdiniz sebil. O benim kılavuzum, rehberim, bana yol gösterenim. Bakın yalan var mı? Yok. Bir tehlikeyi böylece atlatıyor. Ne demek? O benim yol gösterenim. O benim rehberim diyor. Peygamberimiz gerçekten hepimizin rehberi değil mi? Yol göstereni değil mi? İki cihanda bizim kılavuzumuz değil mi? O benim kılavuzum, rehberim, yol gösterenim diyor. Şimdi onlar nasıl anlıyorlar? Onlar şöyle anlıyorlar. Ha, yol gösteren. Oralarda çünkü çöllerde çok kaybolabilir, bilmeyen insan mutlaka yanında bir kılavuz, bir rehber tutması gerekiyor. Çöl olmasa bile bazı yerler var ki tehlikeli geçitler var. Onun için Peygamberimiz de zaten ne yaptı? Abdullah İbni Uraykıt'ı önlerinde delil, önlerinde yol gösterici rehber tuttular. Ama Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh öyle bir cümle seçiyor ki buna tevriye diyoruz. Yani birden fazla manaya gelen kelimeyi, cümleyi seçiyorsun maharetle. O farklı anlıyor ama sen yine doğruyu söylemiş oluyorsun. Ne dedi? İnnehu hadin yehdiniz sebil. O benim kılavuzum, benim rehberim, bana yol gösterenim. Onlar yol kılavuzu diye düşündüler. Ha tamam Ebu Bekir, mesele yok, hadi geç dediler, gönderdiler. Kaç tane kabilenin içerisinden böyle geçti. Oralarda bir sürü kabileler var, köyler var. Hepsi de yüzde ve ödül için ayağa kalkmış yani. Servet için. Dolayısıyla yani burada tevriye konusunu da kısaca işlemiş olduk. Meariz de denir, tevriye de denir. Nedir? Sen doğruyu söylüyorsun. O karşıdaki farklı anlasa da sen işte ise o sıkıntıyı, o belayı, o zulmü atlatıyorsun. Yoksa Peygamber Efendimiz'i değil mi, ödül için Allah korusun yok etmeye kalkışacaklardı. Rabbim yardımcımız olsun. Rabbim güzel isimler koymamızı nasip eylesin. Rabbim her şeyi hayra yormamızı da nasip eylesin. Her işimizi de hayırlı eylesin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.